Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bugün arkadaşlar en komik çocuk videolarını izleyeceğiz. Çocuk faillerini izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir failler var, nasıl komiklikler var. Çocuk faillerini çok seviyorum, bayılıyorum. Normal hayatta da her gün bir kere izlerim arkadaşlar. Çünkü çok komikler. Gerçekten hani çocuk failleri benim ilgi alanımda. Şimdi sizlerle birlikte tepki vereceğiz. Videomuza geçmeden önce bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çok hızlı gelişiyoruz zaten. Ben sizi anlamıyorum arkadaşlar. Şimdiden bu kanalda yerinizi alın. Çünkü ileride bomba gibi patlayacağız. Şu an patlıyoruz mesela. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Evet, şu an minnak bir bebek biberi ısırıyor. Acaba o biber acı mı? Yani düşündüğüm şey değil umarım. Oha. <laughs> Kadın yere düştü. Oğlum lan! Lollipop mu sandın onu? Manyak çocuk. Deli. Çocuğum sen de balıklama kara atlama yani. Orası deniz değil. Klozetin içine çocuk çamaşır makinesi sanmış ve klozetin içine çamaşırları doldurmuş. Annesi de gelip kızıyor. <laughs> Çok masum ya. Evet, bir köpekle bir çocuğun oynaşması. Oğlum çok tatlılar lan. Ah! Oğlum düşseydi var ya, çok üzülürdüm cidden. Üzülürdüm yani. Çocuk robotu düşürdü ve ağlıyor. <laughs> Yazık, kıyamam sana. Asıl basket topunu sen tuttun be adam. Adamsın. Çocuğu ölümden kurtardı. Oo. <laughs> Dur Burak, gülme, tepki yiyeceksin sonra. Oğlum yavrucuğum neden böyle şeyler yapıyorsun? Uslu uslu otursana. O evde koltuk yok mu? Niye gidiyorsun mermere oturuyorsun yavrucuğum? <laughs> Ailesi de gülüyor. Ne oldu lan? iPhone kutusundan bir şey çıktı, ağlıyor çocuk. iPhone mu lan o? Oh my god! Zenginlik. O yaşta benim iPhone'u bırak, pijamam yoktu. Boxer'la yatıyordum. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ya Allah'ım ya. <laughs> Kendi düşen alamaz yeğenim. Aa, kelebek konmuş boynuna çocuğun. Oğlum ben var ya orada kalbimi bırakırdım bu arada. Örümcek, böcek, bu tarz şeylerden çok korkuyorum. Oha, saçına mikser midir nedir o yapışmış. Dişini kapıyı kapatarak çekin. Aa!
Oğlum manyak mısınız ya? Öyle olmaz kardeşim, penseyle çekin. Ya baba gibi baba ya. Çocuğu kurtarayım derken kendisi düştü. Oh yeah. Oh. Oğlum bu çocuk bu öbür dünyaya bir gidip bir gelmiştir. Ben size o kadar net söyleyeyim yani. Lan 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 çocuğu tut çocuğu. Adam hem çocuğu tutuyor hem motoru. Hem ayranın dökülmesin hem tutuyorsan çocuğu iki kolunda tutsana kardeşim ya. Gereksiz sinirleniyorum ha. Sonuçta adam ikisini de kurtardı mı kurtardı Burak Bey. Sinirlenme her videoda ya. Sinir krizi mi var kardeşim? Bak bu adam sadece motor yerine çocuğunu kurtardı mesela. Bunu anlatmak istiyordum. Oo çok güzel. Oh my god. Oha. Oh, lan ne oluyor? Uçurtmanın ucu, adam çocuğunu bıraktı ve uçurtmanın peşinden gitti. Böyle babalar da var işte. Whee! Os. Çocuk az daha düşüyordu. Hadi oynayalım. Hadi hanginiz düşeceksiniz bir görelim. Yok, kız inat etti, beni indir diye bağırıyor. Kesin Aslan Burcu.
What are you doing? Are you wrestling your brother?
<laughs> Oğlum çok iyiydi lan, bir daha izleyeceğim. <laughs> Tam cuk diye oturdu. <laughs> Bayağı iyiydi. No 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 no. Ne oldu lan? Oğlum çok tatlı lan. Böyle bir çocuğum olsun lütfen. Ne hediyesi çıktı, çok sevindi. Oha! Dinozor, ejderha. Gülmeyeceğim. <laughs> Gülmeyeceğim. <laughs> Gülmeyeceğim. O sondaki yüz ifadesi neydi onun? <laughs> Ay dur, çok utanç verici. <laughs> Gülme oğlum, gülme Burak Bey. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar. Dur kendime gelmem lazım. Orada durdurabilir miyim acaba? <laughs> Yüz ifadesine bakın. <laughs> Çok iyiydi ya. Ben o videoyu indireyim de şöyle. Ara sıra girer, gece izler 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 gülerim.
<laughs> Acı mı koymuşlar çocuğun yemeğine? Oo, acı koymuşlar aynen. Ne yapıyorsun yavrum sen? Ne yapıyorsun bebişim sen? Her günüm. Öyle giyilir mi o? Dayı sen de karpuz mu fırlatıyorsun havaya? Öyle havaya fırlatıp tutmak mı var? Oh my god. <laughs> Tamam. Evet, şundan son bir kere daha nasibimi alıp videoyu kapatacağım. <laughs> Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alttaki butonlardan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Hoşçakalın. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs>